Senin zannettiğin aşık değil artık.
Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'in boşanma iddiaları gündeme bomba gibi düştü.
Teşekkür ederim böyle baktığın için.
Ebru Gündeş'in nikah yüzüğünü çıkarttığı söylentileri kulaktan kulağa yayılıyordu. Şubat ayında kendisinden 12 yaş küçük iş insanı Murat Özdemir ile Dubai'de sürpriz şekilde evlenen Ebru Gündeş'in evliliğinde aradığı mutluluğu bulamadığı ve boşanma davası açtığı söylentisi magazin camiasında geniş yankı uyandırmıştı. Son zamanlarda Murat Özdemir'in Ebru Gündeş'i izlemeye gelmediği iddia ediliyordu. Bu söylentiler üzerine Ebru Gündeş eşi Murat Özdemir ile fotoğrafını sosyal medyasından paylaşarak "İyi ki" notunu düştü. Böylece Ebru Gündeş'in boşanacağını iddia eden haberler yalanlanmış oldu.